Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, bu ses gelebilir, sıkıntı yok. Bence sıkıntı görmezsiniz. Çünkü yani mutfaktan gelen bir ses. Acaba bu ses neydi? Bu arada bu oyunda yani oyuna yeniden başlamak gerekiyor sanıyordum. İlk başa gitmek için. Hakikaten de öyleymiş. Arkadaşlar bu ne derseniz şöyle göstereyim. Yolla, yolla, hızlandır yolla. Bu. Yani bu. Mesela şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. X'i biraz küçültelim. Şöyle. Arkadaşlar şu anda böyle bir yere koruma kalkanı. Ama yeni gelenlerle yok edeceğiz. Bakın. Şimdi bu dünyayı yok etmeliyiz tabi. Yani böyle bir dünya olmama. <laughs> Bakın delik açmıyor yani. Bu normalde delmeli. Bakın zaten deliyor buraları. Çok değişik bir şey yani. Bakın delmiyor orayı. Bak küp. Yani ben bunu çok seviyorum. Çünkü küp oldu bir nevi, baksana. Ama bazen tabii bayağı güçlü hasarlar yiyebiliyor. Yani bayağı bayağı hasar yedi denilebiliyor. Mesela bu. Bu çok fena hasar götürüyordu. Aha. Şuraya ateş etmemişiz. Hemen bir bak, bu küp donabiliyor. Yani evet donabiliyor ama biraz uzun sürüyor tabi. Çünkü işlem varken dondurmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar delik açmış, delmiş. Yani delmişler. Şu anda içeri delmişler bunu. Bak gördünüz mü? Şu anda burası delinmiş. Ama aslında delinmemiş. Yani ben de anlayamadım.
Etrafın yani ama şöyle bir saldırı yapar. Bazı şeyler bunu direkt yani bu şeyi direkt yok ediyor. Mesela şu. Yani çünkü bu ne? Dünya pat. Yani dünyayı güneşe çevirebiliyorsunuz. Bir saniye reset. Hızlı yapmayacağım bunu. Önce dünyayı güneşe çevirmişi yaparken yani şey tam yaparken dur dur reset reset. Bunu yolladık. Yapsın önce bir tabi. Gücü topluyor, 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 topluyor. Bir saniye. Olmadı. He. Bak güneşleşiyor şimdi. Artık yeni güneşimiz dünya. Hayır dünya. Hayır patlayamazsın. Hayır. Peki bu ne kadar dayanıklı? Evet. Önce bir saniye şeye bakacağım. O kare var mı? Direkt yok oldu herkes. Evet, o kare var. Evet, var. Var. Yani tamam. Şimdi hemen resetliyorum. O kare olduğuna göre şimdi bakacağım. Böyle bir şey olursa bence yani bu kareyi, bu oyundan bu kareyi bulmalılar. Bakın arkadaşlar. Patlayacak, orası yaşayacak mı bakalım. Ben bu oyunu çok oynuyordum. Zaten bir saniye şöyle yani. Bu var ya düz dünya. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ne iğrenç, bakmıyorum ben. Squid Game ya. <laughs> Squid Game'i artık herkes biliyor ya. Çünkü bir sürü videosu var yani. Çocuklar için yapılmış şeylerde bile Squid Game videosu. Ne saçma. Ama Squid Game küçük. <laughs> Bak.
Şimdi de bunu güçlendirme yok. Büyüklük değil. Büyüklük şu olsun. Genişlik ha. Bu ikisini fırlarsek ne olur? Fırla fırla. Fırla fırla. Tamam. Tamam. Tamam oldu. Şimdi şöyle mi? Şu anda dünyanın altından. Uy bak dünyayı hiç düz dünya bu düz dünya. Zaten ben başka türlü istiyorum. Şimdi arkadaşlar küçük aya büyük aya çarparsa ne olur? Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Uzaklaştığını bildiğim için gel buraya ay. Aha güneş, gel buraya güneş. Ay güneşi patla. Ay gidiyor. Ay dur. Ay gidiyor. Ay. Hey. Bir saniye. Balığa ne yapıyoruz? Balığa kayınca tam her şeyi anladım da tost makinesinde niye ölmüyor? Hani balık tost makinesinde niye ölmüyor? Bunu açıkla. Çünkü balıkları yeriz. <laughs> Gel buraya. Ay yakacağım seni ay. Dur. Bir saniye. Hop. Aa yok. Yanlış yaptım, bir saniye. Reset. Madem ay gidiyor, o zaman biz ups. <laughs> Az önce dünyaya koskoca bir canavar geldi ve dünyaya hiçbir şey mi yapmadı ya? Üste çık. Şimdi alta yavaş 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 in.
He. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Evet. Dünyaya resmen şu anda kalkan geldi. Dünya koruma altında bakın. Şu anda dünyanın üstünden dünyalar görüyor. Arkadaşlar burada yaşayanlarınız yoktur da. Yine de geleyim dedim. Postacı geliyor. <laughs> Postacı geliyor. Selam veremiyor. Dünyalar kaçıyor canavardan. 500 milyon kişi kaçıyor. Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu ya? Güneşe yaklaşınca bir canavar şey oldu ya. Oy. <laughs> Oh. Güneş gitmedi mi ya? Ben güneş gitmiş de diyorum. Yak yak güneşi yak. Güneş aydan daha hızlı yanıyor. Nasıl iş ya? Kuraklık baş. Ay! Kuraklık başladı. Tamam, tıkla tıkla bir sürü, bir sürü koy. Bir sürü, şu anda bir sürü koyuyorum. Bayağı bir tıkla. Çünkü yani bir sürü koymak istiyorum. Şu yüzden, çünkü arkamda şu anda bir sürü olabilir. Bu yüzden evet işte. Hop dünyada. Ah, ama maksimum 2 tane koy. Oh. Dibimizde patlayınca çok güçlü. Ha bir de şey var ya, göstermedim. Bal kabağı. Arkadaşlar bunu nereden alacaksınız diye sorarsanız ve dondu. Heh. Bu bal kabağını sizce nereden alacağız? Ya dur bir saniye, bir şey yüklemek aşağıda çok şey, yani bir şey yüklerken aynı zamanda video yüklemek, aynı zamanda videonun yani video çekmek. Oo. Şu anda bayağı kasıyor. Ama muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz zaman 2 gün falan geçecek. Yani av mevsimi tamam.
Adamın vuruşuna kafa attım resmen. Resmen şey dedim. Dur kardeşim ya, ben mermiye giderim yani. Dönüyor. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Dur. Şşt. Dalan biriniz. Hop hop hop. <laughs> Ya. Bak nefes aldığım gibi öldüm ya. Yani. Hadi. Yok. Hadi. Ya. Adam da çıldırdı. <laughs> Falan demiştir illa. Evet, ezan okunuyor. O yüzden sessiz olacağım. Burada ses çıkmayacak arkadaşlar çünkü ezan okunuyor.
Kastı öyle ya. Heh, arkadaşlar şimdi ses çıkartabilirim. Ha tamam, şey sesiymiş makine. Ben ezan devam ediyor sandım da. Gel buraya. Hop, hop, vur, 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 vur. Bayağı bir vurmamız lazım. 5, 2, 1, 1, 1, 1. Hayır. Hayır. <laughs> Tamam tamam.
Bir an bir de herkesi öldürmüş bu canla da. Benim şu anda şansım %60'a %40, %40'lık oldu. %20-20 artıyordur. İnşallah. Yani. <clears throat> Çok vurdu. Ay. Az vuruyormuş gerçi ya. He, Mr. P can bastı da şimdi basmıyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hoppa, hoppa, hop, hop, hop. Bu ne? Çok güçlü. Ama %44 kaldı. %44 kaldı, evet. Hala %44. Hop hop bam küt küt bam. Bam küt küt bam bam küt. 24. Şu anda 21. Evet, işte bu. 21 be. 10 16. Wow, 16. İnanamıyorum. 5 5 5. Evet. Evet. Ne yendik be. Vay vay be. Arkadaşlar bu son maçım. Bunda da boss olamazsam videoyu kapatacağım zaten. Video kapatmam lazım. Çünkü birazdan okula geç kalacağım. Birazdan dedim de 20 dakika var. <laughs> Hiç kimseye saldırmıyor. Tamam, beleş bin. Hayır hayır, saldırıyormuş, saldırıyormuş. Vahşi bir Edgar. Aa! Bana benim üstüme atladı. Gel buraya. Bakın şimdi. <laughs> Adam şu anda çok şey oldu, trolüm ya. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.